Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaptığım bu pastam nefis oldu gerçekten. Bunun adı Çilek Rüyası. Adını da ben koydum. Tarif de bana ait. Çok pratik, çok lezzetli. Mutlaka deneyin derim arkadaşlar. Evet, hemen tarifine geçiyorum. Oda ısısında 4 adet large yumurtayı karıştırma kabına alıyorum. Üzerine bir paket vanilya atıyorum. Hem yumurta kokusunu alıyor. Ve bir su bardağı da toz şeker ilave ediyorum. Hepsini güzelce çırpıyorum. Rengi sarıdan beyaza dönüp köpük köpük olana kadar çırptım. Bu kıvam yeterli. Şimdi diğerlerini atıyorum. Bir küçük kahve fincanı ılık su var. Onu da atıyorum. Ve tekrar çırpıyorum. Ilık su hem şekerin erimesine yardımcı olacak hem de köpürmesini sağlayacak. Tekrar çırptım. Şimdi bir küçük kahve fincanında ayçiçek yağı var. Onu da ilave ediyorum. Tekrar çırpıyorum. Şimdi un atıyorum. 1,5 su bardağı elenmiş una bir paket kabartma tozunu eleyerek koyuyorum. Mikserle şöyle bir çırpıyorum ve miksere kaldırıyorum. Biraz da elimdeki spatula ile karıştırıyorum. Mikserle çok fazla karıştırınca havası sönüyor. Bu sefer de kabarmıyor arkadaşlar. Büyük dikdörtgen borcamı ben biraz yağlıyorum. Bu yağ az, biraz daha koydum. Fırçayla güzelce tepsiyi yağladım ve hazırladım. Kek harcını tepsiye döküyorum. Tepsiyi şöyle bir sallıyorum. Birkaç kez de yere vurabilirsiniz. Her yerine eşit yayılsın. Önceden ısıtılmış fırında 180 derecede 25-30 dakika fırınımızın pişirme durumuna göre pişirelim.
Fırından çıktıktan sonra ilk sıcaklığı gidince 1 su bardağı sütle ıslatalım. Bakın kekimiz de çok güzel kabardı. Nefis oldu. Evet, keki ıslattık. Şimdi kremasına geçelim. 3 su bardağı sütü tencereye alıyorum. Üzerine 4 yemek kaşığı şeker ilave edelim. 2 yemek kaşığı unu ve 2 yemek kaşığı da mısır nişastasını atalım. Ocakta pütürleşmesin diye şöyle güzelce karıştıralım ve ocakta koyulaşana kadar, göz göz olana kadar pişirelim. Evet, kremam çok güzel oldu. Ocakta pişirdim. Şimdi üzerine sade toz krem şantiyi boşaltıyorum. Bunu şantiyi kremaya iyice yediriyorum. İyice çırpıyorum. Bu işlemi mikserle de yapabilirsiniz. Evet, krema tamam. Islattığım kekin üzerine kremayı parça parça koyuyorum. Sonradan yayması da bu şekilde kolay oluyor. Evet, spatula ile kekin üzerine kremayı yayıyorum. Şimdi çilekli sosuna geçebilirim. 12 adet büyük çilek var burada. Bunları ben küçük parçalar halinde doğruyorum. Rondodan geçirip püre haline getirmedim. Bu şekilde pastanın üzerine küçük dilimler, parçalar halinde dursun istedim. Bu da çok güzel görüntü verdi, lezzet verdi. Bence bu şekilde çok güzel oldu. Evet, çilekleri doğradım. Şimdi tavaya aldım. Üzerine diğer malzemeleri atıyorum. 1,5 su bardağı suyu koyuyorum. Karıştırıyorum. Şöyle hepsini bir ayırıyorum birbirine yapışanları. 3 yemek kaşığı toz şeker ilave ediyorum.
Ve 1 yemek kaşığı da mısır nişastası ilave ettim. Çok doldurmadım, aşırı böyle tepeleme yapmadım. Evet, hepsini şöyle bir karıştırıyorum. Nişasta özellikle suda çözülsün diye güzelce bir karıştırdım. Şimdi ocağa alıyorum. Evet, ocakta bu şekilde orta ateşte pişiriyorum. Bakın piştikçe içindeki nişastadan dolayı koyulaşıyor. Jel gibi oluyor suyu. Şimdi ben biraz da çilek suya rengini versin diye, evet, kıvamı bu şekilde kaynıyor artık. Üzerine şöyle patates eziciyle üzerinden geçiyorum. Biraz çilek rengini versin, tadını versin diye. Hepsini ezmedim. Üzerinde taneleri dursun istiyorum. Evet. Son hali, son kıvam bu şekilde arkadaşlar. Kepçeyle muhallebinin üzerine döküyorum. Bu çilek sosu pasta soğuyunca üzerinde koyulaşıyor. Hiç dilimlerken de öyle akmıyor. Şimdi akıcı gibi ama soğuyunca koyulaşıyor, merak etmeyin. Şahane oluyor arkadaşlar. Evet, şöyle yayalım, her yerine değsin. Çilek dilimleri de üzerinde çok güzel durdu bence. Evet, şimdi ben bunu soğumaya bırakıyorum. 1 saat kenarda, balkonda 1 saat soğuk bir yerde soğudu. Soğuyunca yine üzerine çilek dilimleriyle, çilek taneleriyle bu şekilde süsledim. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Mutlaka ama mutlaka deneyin derim. Çocuklar, büyükler, yiyen herkes buna bayılıyor. Şöyle kıvamını gösterecek olursam bu şekilde pamuk gibi. Umarım beğenmişsinizdir siz de. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.